Merhaba arkadaşlar, bu haftaki beslenme dersimizde arkadaşlar besin öğelerinden devam edeceğiz arkadaşlar sizlerle. Besin öğeleri nedir arkadaşlar? Öncelikle tanımlarımızı yapalım arkadaşlar. Yenebilen bitki ve hayvan dokuları besin olarak tanımlanır. Besinler su, organik veya inorganik maddelerden oluşmuştur. Bu öğelere biz besin öğeleri diyoruz arkadaşlar. Besin öğeleri arkadaşlar, yaşamsal faaliyetlerimizi sürdürmemiz için arkadaşlar, besinler içerisinde bulunan ve bu besinler içerisinden vücut içerisinde farklı fonksiyonlarda kullanmak üzere arkadaşlar kullandığımız ögelerdir. Bunlara örnek olarak karbonhidratlar, yağlar yani lipidler, proteinler tarzında arkadaşlar devam edebilmektedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, besin öğeleri yaşamsal faaliyetlerimizi sürdürmek üzere arkadaşlar enerji sağlanması konusunda da bizlere fayda sağlamaktadır arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Canlıların en gelişmiş olan insandır arkadaşlar. Doğadaki diğer canlıları yiyerek yaşamını sürdürür arkadaşlar. İlkel insan doğada bulunabildiği her canlıyı yerken zamanla bunlar arasında seçim yapmayı, seçtiklerini üretmeyi, ürettiklerini bulunmayan mevsime değin saklayabilmeyi, pişirerek ve daha uygun duruma getirerek tüketebilmeyi öğrenmiştir arkadaşlar. İnsan bununla da kalmamıştır arkadaşlar. Besin olarak ürettiği her şeyin bileşimini merak ederek analizini gerçekleştirmiştir. Bilim ve teknoloji ilerledikçe arkadaşlar besindeki bu ögelerin tek tek ayrılmış ve özelliklerini saptamıştır arkadaşlar. Bu ögelerin yapıları, özellikleri bilindikten sonra bunların bazı kimyasal yöntemlerle ilaç şeklinde hazırlanıp paketlenmiş, bazıları ise saf, öz, bazıları da yoğun bir duruma getirilebilmiştir. Bugün 50 civarında besin öğesi bir küçük şişe içine konup insanın beslenmesi sağlanabilmektedir arkadaşlar. Teknolojinin gelişmişliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Hepimiz yaşamımızda zaten az çok bunun farkına varıyor olmamız gerekmekte. Evet arkadaşlar, besin öğelerimizden birincisi karbonhidratlar arkadaşlar. Karbonhidratlarımızı sınıflandıralım arkadaşlar. Karbonhidratlar arkadaşlar monosakkaritler, disakkaritler, polisakkaritler şeklinde arkadaşlar sınıflandırabiliriz arkadaşlar. Karbonhidratlara sakkaritler de diyebiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar sakkarit dediğimiz şey bir nevi diğer ismi de şekerdir. Tek şekerlere biz monosakkarit, iki tane olanlar arkadaşlar disakkarit ve ikiden fazla olan düz veya dallı biçimde oluşan sakkaritler arkadaşlar, iki veya daha fazlasıyla oluşan sakkaritlere biz polisakkaritler ismini veriyoruz arkadaşlar. İkiden fazla olanlara. Bir sakkarit varsa biz monosakkarit, iki tane olana disakkarit, ikiden fazla olanlara ise arkadaşlar polisakkarit diyoruz arkadaşlar. Polisakkaritler düz bir zincir şeklinde veya dallanmış bir şekilde de bulunabilmektedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, monosakkaritler nedir? Karbonhidratların en basit şeklidir arkadaşlar. Daha küçük moleküllere parçalanamaz arkadaşlar. Disakkarit ve polisakkaritler monosakkaritlerin birleşmesiyle meydana gelmektedir arkadaşlar. Beslenmede önemli rol olan monosakkaritler örnek olarak, yani bunlar monosakkaritler glikoz, fruktoz ve galaktozdur arkadaşlar. Bunların kapalı formülleri aynıdır. C6H12O6 şeklindedir. Vücutta glikoza dönüşerek kullanılmaktadır arkadaşlar. Bunlar tatlıdır arkadaşlar. Suda kolayca erirler arkadaşlar. Sindirimleri kolaydır. Hemen kana karışırlar arkadaşlar. Glikoz dediğimiz üzüm şekeri olarak da bilinir arkadaşlar. Bunun nedeni üzümde çok miktarda bulunmasıdır arkadaşlar. Diğer bir adı da dekstrozdur. Üzüm ve üzümden yapılan besinler ile bal önemli glikoz kaynaklarıdır arkadaşlar. Tatlıdırlar. Ayrıca saf olarak elde edilip çeşitli şekerlemeler, diğer bazı tatlı besinlerin üretiminde de kullanılmaktadır arkadaşlar. Kanda serbest olarak glikoz bulunur. Kan şekeri açlıkta düşer, toklukta yükselmektedir arkadaşlar. Açlık ve tokluk durumuna göre değişmek üzere 100 mg kanda 10 ila 110 mg oranında glikoz mevcuttur arkadaşlar.
Glikoz vücutta enerji amacıyla kullanılmaktadır. Çok sayıda glikoz molekülünden glikojen sentezlenir arkadaşlar. Gerektiğinde glikojen parçalanarak glikoz serbest durumuna geçer ve vücutta kullanılır arkadaşlar. Biz glikozu alıyoruz, glikojen şeklinde depoluyoruz ve vücut için gerektiği zaman tekrardan parçalıyoruz ve glikoza çeviriyoruz ve o şekilde vücutta kullanıyoruz arkadaşlar. Vücuda ihtiyaçtan fazla alınan glikoz yağa dönüşerek dokularda ve deri altında depolanabilir arkadaşlar. Bir diğer monosakkaritimiz neydi arkadaşlar? Fruktoz arkadaşlar. Fruktoz arkadaşlar meyve şekeri olarak da bilinir arkadaşlar. Üzüm, incir, dut gibi meyvelerde ve balda bulunur. Meyveler önemli kaynakları olduklarından dolayı meyve şekeri olarak da isimlendirilir fruktoz arkadaşlar. Şekerler içinde en tatlı olanıdır. Vücutta glikoza dönüşerek kullanılır arkadaşlar. Bir diğer monosakkaritimiz galaktoz arkadaşlar. Serbest olarak pek bulunmaz arkadaşlar. Glikoz ve fruktozdan daha az tatlıdır. Süt şekeri olarak bilinen laktozun ve bazı polisakkaritlerin yapısında mevcuttur. Tek başına bulunmaz dedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, monosakkaritler demiştik. Ne demiştik? Karbonhidratların en basit şeklidir. Tek şekerdir arkadaşlar. Örnek olarak glikoz, fruktoz ve galaktozu vermiştik arkadaşlar. Ve glikoz ve fruktoz ve galaktozun arkadaşlar açıkladık az çok arkadaşlar sizlerle. Şimdi disakkaritlerle devam ediyoruz arkadaşlar. Disakkarit neydi arkadaşlar? İki monosakkaritin birleşmesiyle oluşan karbonhidratlardı arkadaşlar. Bu monoydu, bu da monoydu arkadaşlar. İkisinin birleşmesiyle oluşana biz ne diyoruz? Disakkarit diyoruz arkadaşlar. İki monosakkaritin birleşmesiyle oluşan karbonhidratlar disakkaritlerdir. Sakkaroz, maltoz ve laktoz beslenmede önemli bir yere sahip olan disakkaritlerdir arkadaşlar. Bunlar suda kolayca emilirler arkadaşlar. Sindirim kanalına yapılarını oluşturan monosakkaritlere parçalanarak kana emilir ve vücuda alınırlar arkadaşlar. Vücudumuz bunları direkt bu şekilde kullanmaz, sakkaroz, maltoz veya laktoz şeklinde arkadaşlar. Bunları parçalar oluşturulan glikoz, fruktoz ve galaktoza parçalar arkadaşlar. Daha sonrasında emilimi sağlanır ve o şekilde vücudumuz kullanıma hazır hale getirir arkadaşlar.
Bunlara örnek olarak arkadaşlar birincisi sakkaroz yani sükroz arkadaşlar. Bir diğer ismi ise çay şekeridir. Günlük yaşantıda tüketilen çay şekeridir diyoruz. Çay şekerinin %99.6'sı sakkarozdur arkadaşlar. Bir molekül glikoz ile bir molekül fruktozun birleşmesiyle oluşmuştur. Tatlıdır. Şeker pancarı ve şeker kamışından oluşur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oluşum şekli bu şekildeydi. Bir fruktoz, bir galaktoz, glikozun arkadaşlar birleşmesiyle oluşur sakkaroz. Gördüğümüz gibi ne demiştik arkadaşlar? Şu an günlük yaşantımızda tüketmiş olduğumuz çay şekeri olarak da bilinir arkadaşlar. Bir diğeri laktoz arkadaşlar, süt şekeri. Sütte bulunan bir karbonhidrattır bu arkadaşlar. Bu nedenle süt şekeri olarak isimlendirilmiştir. Diğer şekerlerden daha az tatlıdır arkadaşlar. Bir molekül glikozun bir molekül galaktozla birleşmesiyle meydana gelmiştir arkadaşlar. Bir diğer maltoz arkadaşlar, malt şekeridir. İki molekül glikozun birleşmesiyle oluşmuştur arkadaşlar. Az tatlıdır. Nişastanın hidrolizi sırasında oluşan bir ara üründür arkadaşlar. Ne dedik laktoz arkadaşlar da? Bir glikoz artı bir galaktoz molekülünün birleşmesiyle oluşuyordu arkadaşlar. Maltoz neydi arkadaşlar? Glikoz artı glikoz arkadaşlar. 2 adet glikozdan oluşuyordu maltoz arkadaşlar. Laktoz süt şekeriydi arkadaşlar. Maltoz ise malt şekeriydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki başlığımız polisakkaritler.
Polisakkaritler arkadaşlar çok sayıda ve çeşitli monosakkaritin birleşmesiyle oluşmuştur demiştik arkadaşlar. Kompleks karbonhidratlardır. Çoğu suda erimez arkadaşlar. Tatlı değildir arkadaşlar. Ve beslenmede en önemlileri nişastadır, dekstrindir, glikojen ve selülozdur arkadaşlar. Besinsel önemi olan polisakkaritler sindirim kanalında aşamalı olarak yapılarını oluşturan monosakkaritlere ayrılışarak kana emilim ve vücutta kullanılır arkadaşlar. Polisakkaritler parçalanır disakkaritlere, daha sonra onlar parçalanır monosakkaritlere ve daha sonrasında arkadaşlar vücuda kullanılmış hale gelmiş olur ve o şekilde kullanılır arkadaşlar polisakkaritler. Polisakkaritler arkadaşlar örnek olarak bir nişasta diyelim. Bitkisel besinlerde yaygın olarak bulunur arkadaşlar. Çok sayıda glikozun birleşmesiyle oluşmuştur. Büyük moleküllü bir polisakkarittir. Saf olarak da elde edilebilir arkadaşlar. Gıda sektöründe daha çok kıvam koyulaştırıcı olarak kullanılmaktadır. Suda erimez. Gördüğünüz gibi nişasta arkadaşlar burada görüyorsunuz arkadaşlar. Patatesteki nişasta moleküllerinin elektron mikroskobuyla görülmüş şekli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu haftaki dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki hafta polisakkaritlerden devam edeceğiz sizlerle. Derslerinizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Devam edin, not alın. Derslerinizi takipte kalın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.